Faik buranın trafiği de ama Allah. Ya sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şundan bir tane alalım mı Türkiye'ye şu arabadan? Motor. Motor mu araba mı?
Lan terlik götüremezsin Türkiye, arabayı nasıl götüreceksin?
Aa, vallahi onu Bodrum'a götürelim. Trafik de yok, hiç yer kaplamaz. Anam dur, araba çarpacak, bekle gel. Gel, araba çarpacak. Bekle. Aa, ne yapıyorsun elini kolunu kaldırıp?
Arabalara dur diyor, dur.
Ay, seni tanıdılar galiba. Şale diyor, ucuzluk varmış burada. Faik. Üf, ne koktu bura. Hayret bir şey. Ne bileyim ben ya.
Ya Allah Allah.
Aa, Faik senin sevdiğin saatlerden mi?
Yok. Nerede saat değil onlar, altı şey toka toka.
Ne tokası be?
Toka.
Sen seversin böyle şeyleri.
Saat değil toka.
Toka değil ya, senin gözün de kör olmuş iyice.
Toka toka.
Şeker mi bunlar?
Ne şeker, aksesuarcı. <laughs>
Ay çok güzel.
Kakara kikiri şakalar falan yapmaya çalıştı. Çok hoşuma gitti. Bir de Faik'in bana tabii gelip de burada sürpriz yapması artı beni de çok şey yaptı, heyecanlandırdı. Sürpriz üstüne sürprizler oluyor, bakalım ne oluyor ardı ardına. Çok sever öyle şeyleri.
Yani alacağını biliyor musun Faik, bakınıp duruyorsun.
Biliyorum ben. Ben bakıyorum oraya da gelemedim.
Ne, kime alalım?
Bir tane Harun alacağım, bir tane Füsun alacağım.
Ben de Ümran'ı alacağım.
Selamünaleyküm.
How are you?
Alo, aleyküm selam.
Turkish, Turkish. Yeah, yes, I am singer. I am singer.
I have single diyor ya.
Çok tabii ki terledik, çok sıcak nem olduğu için inanılmaz. Değişik bir ortam. Onunla güzel bir şekilde gezdik. Uzun süredir de zaten birlikte beraber olamıyorduk. Bir şey oldu bize. Bir değişiklik oldu. Bir hasret giderdik. El ele tutuştuk gittik.
Ay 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 Faik yani. O ne öttü? Ay bir şey öttü. Ne ötüyor ya? Aa.
Baykuş, baykuş.
Aa. Biz geldik Türkiye'den.
Hala baykuş.
Çok güzel. Biz geldik. Aa, kuş mu?
Ya Safiye sen de Allah sen maymun değil baykuş diyorum ben sallıyor.
Kuş değil mi o?
Baykuşun da el gördüğünü ilk defa göreceğim ha.
Karnım da acıktı, bir dakika dur.
Anam anam hiç burada yemek yemeyi ha.
Ha? Bunlar ne hıyar?
Muz muz.
Nuh bak bir dakika.
Ya olmaz ya.
<laughs> Lan hıyara benziyor, dur.
Muz muz.
Gel. Oh.
Nasılsın?
How are you? Ha. Ay ne güzeller.
Sen nereden anladın güzel olduğunu?
Yani Hindistan da şaşırdı Faik'i böyle görünce, komedi. Güzel şeyler oldu. Dolaştık.
Ya karıştırma, adamı bir şey zannederler. Yanlış anlarlar, dur.
Ne yanlış anlayacak adam?
Ay yanlış anlarlar adamın çantasını mantası. Aa bizim.
What's day? What's day?
Hi, yes, how are you?
How are you? Thanks, sir.
Yes, yeah, this 100 rupees.
Yes.
4 piece.
Hobbies.
Yes.
1, 2, 3, 4.
Ya ya. Türk iş.
Oh, 45 derece sıcak nasıl giyecek?
Okay, check this.
Ay.
Very nice.
Ha. Onun ayağı Faik büyük.
Birinin çorabını çıkarttı adam otururken. Çok enteresandı. Bu çoraplar aynı ayağına oluyor mu adam gösterdi. Çok komikti ya. Faik çok komik.
Ne var, hediye etsen ne oluyor?
Dur olmaz olmaz. Adam da para kazanacak 45 derece sıcak. Tamam kavga etmeyelim elin adamıyla ya, bay bay.
İyi hadi tamam, hadi gidelim, hadi biz bundan mı uğraşacağız, gel. Dur, hep bir çorap mı aldık yani, Allah Allah.
Genelde böyle. Bu çorap Bekir'i aldık. Safiye.
Ay bir dakika dur.
Harun'u aldık. Aa, bu.
Ay çok terledim.
Oje.
Ne yapıyorsun Faik kendi? Dur sakın bana sürmeyesin.
Yok ya alnına bu dili açıdan sürüyor.
Hayır.
Dili açıdan sürüyor.
Hayır. Hayır.
Tabii gel bak beraber sende var.
Ya terledim bir dakika. Aha burnuna mı geldi?
Lan ne oldu oğlum? Akıyor mu lan?
Bakayım. Buralarına geldi ya, bir silelim bir. Uy oraları sürme sakın.
Yok olmaz o. Yaktı lan. Oğlum niye sürdürdün lan bizi ojeyi?
Ay silerim ben.
Oğlum bez ver bez.
Hiç peçete de yok.
Dur.
Peçete. Ay pis, onları sürme ya.
Ayna. Sen silsene belki boş ver.
Ay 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 yaktı hakikaten. Senin neyine her şeye nane oluyorsun. Valla dezenfekte yapmamız lazım.
Bakayım. Sen
Git sakın elleme, sürme suratıma. Dur bakayım.
La oğlum niye yanlışlıkla sürdürdün?
Ay sen de bir alemsin.
Oje. Hadi yürü.
Ay, bunu da ben çıkarmam lazım. Yok yok yok. Ay hayret bir şey ya. Kafamıza oje sürdürüyorsun.
Bak onda var.
Bilmediğim bir şey. Bilmediğim bir şey. Niye sen böyle yap? Aa. Ay ne cahil adamsın. Yo no no no.
Bu.
No. Ay bu hindi ya. Ay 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 ay.
Okey.
Ne yaptın gene? Ne oldu? Ha iyi tamam iyi. Bunu ben sürmeyeceğim. Yavaş. Ya makyaj. Öyle yapma ya. Yapma öyle. Ay ay, ay, ay ne pis adamsın ayol. Makyajımı da çıkarttın iyice.
Yok yok çıkmadı. Neyse ileride çıkartırım gel.
Hayret bir şeysin ya.
Gel. Gel.
Şuraya binelim mi?
Yok yok yok.
Vallahi daha çabuk gideriz otelimize. Onların adı fıt fıt mı? Ha? <laughs> Ay o üç tekerleğin adı fıt fıt. Yani çabuk çabuk gidiyor.
Ne fırt fırtı Safiye ya.
<laughs> Evet. O sana küçük gelir hayatım.
Arkadan tut bakayım.
Dön bakayım arkanı, dön dön. Ay bu sana olmaz. Daha genişini al. Ha. XX large.
No X, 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 large.
Aa yuh. Ha.
Ne? <laughs>
Ha.
Bye bye. <laughs>
Aa. Seni tanıdılar Faik.
Tanıdılar beni bak.
Evet, Faik Öztürk diye.
Ya tanıdılar, gördün işte.
Gerçekten.
Her yerde çevremi görüyorsun.
Aha.
Hindistan'da bile herkes tanıyor beni.
Tanıdılar.
Ay herkese selam sabah. Kendine sanki şeyde zannetti, tanındı zannetti. Herkes beni tanıyor falan zannetti. Millete merhaba dedi, muhabbet etti, sohbetler etti.
Ya, hediyeli kumaşlar.
How are you? Fine.
Ya biraz önümden çekilsene.
How are you?
Hayır, merhaba.
Fine.
Merhaba.
Biz Türkiye'de, Türkiye, İstanbul geldik.
Türk iş.
Eşe dosta hediye alacağız.
Ay çok anladılar. Hediye. Gift, gift, gift.
Gift, Fred gift, father git, mother git, Nereye gidersen git.
Ay. Aa bak bu da çok güzelmiş Faik.
Ne?
Bak bak bunu ben. Ne kadar güzel.
Gel sen gel, arkada var daha neler var. Anam, anam.
Faik bunlar hani hanımları kovaladığım sine... Dur. Bazı hatunlar var. Ben onu söylemek istiyorum. O, saldırıya geçiyorlar Faik için.
Alo.
Ben onlara fıs fıs alıyorum.
Bülent Hanım.
Fıs fıs.
Bülent Hanım, alo.
Kovalama fıs fısı. Nereye gidiyorsun?
Bülent Hanım. Hediyelik mağazaya geldik. Bir isteğin var mıydı? Ayı mı alayım?
Ne ayısı?
Oyuncak ayı istiyor. Tamam. Bulursam bir ayı alacağım size.
<laughs> Tövbe. Ya isteye isteye onu mu bulmuş? Ya Faik, sen, hani bazı hatunlar sana şey saldırıya geçiyor ya.
Tamam Safiye. Tamam, o sinek ilacı değil Safiyeciğim.
İstisnalar kaideyi bozmaz.
O deodorant.
Onu sıkmak deodorant, ben sinek ilaç.
Sıkarsan parasını verirsin. Gel buraya.
Tamam.
Gel. Ulan burayı seyretmiş bir 5 dakika otur.
Ya Allah. <laughs>
Ah!
Oo.
Ay ben de sen şu dizine oturayım.
Safiye dizime oturma.
Ay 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 ay, ay ne yapayım, nerene oturacağım?
<coughs> Safiye şu kendi, bak tabela var.
Allah Allah.
Ay Safiye ağırsın ama Safiye sen kendini hafif biri mi zannediyorsun ya?
Dur bir dakika. Ay, ay olur mu? Olur mu? Ben 60 kiloyum ayol.
Safiye. Ya Safiye şaka maka şu sandalye var bak tabela var önünde, gözünü seveyim.
Ay ben senin dizine oturmam lazım.
Ne sen 60 kiloysa ben ne istersen yapacağım.
Ay ne kadar? Hayır 60 kiloyum ben tabii.
Hayır Safiye sen 60 kilo. Ya Safiye ayağım ağrıdı vallahi şaka maka değil ya, ağırsın yani sen.
Bari verdim burada. Ay yok sana bir şey söyleyeyim.
Sen kalk şuraya gözünü seveyim şuraya otur.
<laughs> Ay, bana bak. Bana bak. Sen hakaret ediyorsun bana.
Ya vallahi sen.
Banu Alkan falan zannettin beni galiba.
Dinlenmek istedim, yere oturmak istedik, oturamadım. Mecburen onun kucağına oturmak zorunda kaldım.
Aa, sir.
Bak bunu ben beğendim aslında ya.
Aa, dur.
Saz çalıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bırak o sazımı.
Aha. Dur. Geldim. Ben istiyorum.
Dur, dur. Yapamıyor ki bunu. Bir haftada yapıyor. Sen nasıl istiyorsun sen ya?
Hadi canım.
Sen...
Bakayım.
Ben de buraya yaksın.
Nereye yakacağım?
Şuraya.
<laughs> Manyak.
Dur bak.
Aa bak.
Oh, thank you. Thank you.
Thank you very much. Ay süper.
Thank you.
Thank you.
Gel yürü, yürü. Başka bir şey yaptın hep başımıza iş alırız vallahi.
I am Turkish singer. Evet.
Safiye.
Efendim canım.
Bak şu Tanrı'nın şeyleri var. Bak bunlar Hindistan'da tapıyorlar. No, no, yes.
Ha. Ha bu güzelmiş doğru.
Dur.
Filli.
Yes.
Beyaz gümüş de al Faik.
Yes. Şey is the pencil. Kalem, kağıt, kalemle kağıt getir, hesap yapacağız.
Evet aynen öyle.
Anam, anam.
Çok mu pahalı?
O zaman şöyle yapıyoruz. No, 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 no.
Çok pahalıymış.
Dur. No, bak, bak, bu. Okey.
No, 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 sir.
<clears throat> Oğlum ayağımız alışsın bak, kalabalık geldik. Burada arkadaşlar var, getireceğim.
I know that.
Bu.
Anlamıyor. Kaç liraya yeter?
Okay, okay.
Yes.
Okay, yes.
Yes. Bu 1000 lira.
Ay.
Yes. Yes. Genellikle Türkiye'de kazık yediği zaman alkış yaparlar. Alkışlayın. Alkışlayın. Ha. Böyle kazıklayarak vuracaksınız müşteri gibi daha gelsin.
Hayır. O kurban bayramında kurban alırken, koyun alırken, inek alırken. Tabii tabii. Böyle el tutuşulur.
Yavrum alkış, kazık yedik ya, onun için alkış yapsınlar diyorsun.
Öyle şey de değil ya, ucuz da değil öyle biblolar bilmem neler. Pahalıydı. Aldık bir tane fil, değişik bir burayı yansıtan, buranın özelliği olan bir biblo aldık. Hediye evimize aldık veya birine veya kızıma vereceğim. Böyle bir şey aldık.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.